Aynı paraya hangisi? Honda CR-V mi, Jeep Compass mı? Bu iki SUV esasında segment olarak birbirlerine birebir rakip değiller. Yani Honda CR-V'ye Jeep'in Cherokee'si tam anlamıyla rakip oluyor. Özellikle boyut anlamında CR-V'nin Jeep'in Compass'ına göre ciddi bir üstünlüğü var. Mesela yükseklik, genişlik, uzunluk bakımından bu taraf daha iyi ama ölçü anlamında ciddi bir üstünlüğü var Jeep Compass'ın. Yerden yükseklik bakımından bu otomobil CR-V'den daha iyi ve aks mesafesi Jeep'in Compass tarafında daha iyi durumda ve bu ikili karşılaştırmamıza yeni halleriyle konuk oldu. Tasarım konusu görecelidir. Bence ikisi de acayip şık görünüyor. Özellikle ön yüzlerinde kendilerine böyle bayağı bir güvenen, kaslı ve heybetli bir görüntüleri var. Yolda görenler ikisini de böyle bir detaylıca süzüyor. Bu da benim çok fazla dikkatimi çekti. Sizin bu konuda favoriniz hangisi? Bunu da çok merak ediyorum. Lütfen yorum kısmına tasarım anlamında özellikle favorinizin hangisi olduğunu bırakın. Bagaj hacimlerini görmek için de bu ikilinin gelin bir arkasına bakalım. Bu arada Compass arka tarafıyla da bence çok şık görünüyor ama arka tasarımlarda benim favorim CR-V tarafı. Hazır buradayken bir bagaja bakalım. Jeep'in Compass'ında 428 litrelik bir bagaj hacmi bekliyor. Bu otomobilin hani CR-V'ye göre yerden daha yüksek olduğundan bahsettim. Bunun en büyük handikapını burada yaşıyorsunuz. Çünkü otomobil yüksek olduğu için haliyle bagajın eşiği de yüksek. Bundan dolayı da böyle yüklerinizi indirip bindirmek buraya biraz daha zor oluyor. Şimdi gelin bir de CR-V'ye bakalım. Belirttiğim gibi bence buranın tasarımı biraz daha şık görünüyor. Bu konuyla alakalı sizlerin yorumlarını alt tarafa bekliyorum. Buradaki bagaj yaklaşık olarak 600 litre arkadaşlar. Ve isterseniz CR-V'yi Compass'tan farklı olarak 7 kişilik de alabilme şansınız var. Gelin bir de arka hacimlere bakalım. Şu anda sürücü koltuğu bana ayarlı ve bu koltuk bana ayarlıyken arkada gördüğünüz gibi gayet iyi bir hacim var. Diz ve baş mesafesi CR-V'de gayet iyi. Kolçağımız var bakın bu şekilde. Buraya iki bardaklık konulmuş. Burada havalandırma sunulmuş arkadakiler için ve yine arkadakiler için 2 adet USB olması da güzel bir detay ve şaft tünelinin burada varlığından çok haberdar değil. Yani arkada bakalım 3 kişi gayet iyi bir rahat bir yolculuk burada kesinlikle yapabilir. Buna ek olarak da arkada oturanlar isterse şuradan arkadaki sırtlığı bu şekilde böyle biraz daha konumunu değiştirebiliyor, ayarlama yapabiliyor ve CR-V'de arkada oturanlar için de koltuk ısıtma sunulmuş.
Yani bilmiyorum tasarım konusunda siz ne düşünüyorsunuz ama ben buradaki bu tasarımı genel anlamda oldukça beğendim. Hani ekran biraz böyle dışarıda kalmış ama bu da çok göze bence batmıyor. Vitesin konumu harika ve vites eskisinden farklı olarak daha geleneksel bildiğimiz tipte bir hani kullanıma sahip. Buna ek olarak da yani bu noktada biraz açık konuşacağım. Hani Compass'ın karşısında CR-V'nin kalite anlamında biraz altta kalacağını düşünüyordum çekimi almadan önce. Ama çekimi aldığımızda, her ikisini de kullandığımızda gördüm ki kalite anlamında aralarında bir fark yok. Hatta CR-V hani o otomobilden biraz daha iyi. Keşke ama keşke hani yeni versiyonda şu direksiyon tasarımı da biraz değişseydi. Bu da değişseydi çok daha inovatif ve modern bir kokpit tasarımı bence olurdu. CR-V ergonomi anlamında da oldukça iyi. Yani şuradaki şu ekrana sürücü anda oturan yolcu kolaylıkla erişebiliyor. Benim şu an ideal sürüş pozisyonundayım ama kesinlikle uzağımda değil. Ve klimaya da böyle kısa yollar vasıtasıyla çok kolay bir şekilde geçiş de yapabiliyorum. Ama hep söylüyorum hani Honda modellerinde bu ekran kullanımı biraz karışık. Böyle menüler arası geçişler, dokunmatik hassasiyeti biraz zayıf kalıyor açıkçası. Eşya gözleri bakımından da bu otomobilin gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Bakın burada ara birimde birkaç farklı göz var. İki bardaklık var. Burada bir güç soketi var. İsterseniz bağlayabiliyorsunuz. Bu arada vitesin yanında otomobilin auto hold sistemini siz manuel olarak aktif edebiliyorsunuz. Keşke sürekli devrede kalsa. Şöyle arka tarafa doğru geldiğimizde burada gayet büyük bir göz sizi karşılıyor. Buraya irili ufaklı pek çok böyle eşyanızı sığdırabilirsiniz. Ayrıca buradan USB bağlantıları var. HDMI bağlantısı var. Ve kolçağımız da bu şekilde. Yani burayı kendi kullanımınıza göre kişiselleştirebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Kapı içindeki gözler de bu arada hiç fena değil bu otomobilde. Ve bu tarz SUV'larda çok önemli bu panoramik görünümlü sunroof da oldukça büyük ve içeriği bayağı bir ferah kılıyor. CR-V böyleydi. Bir de Jeep Compass'a bakalım. Evet, Jeep Compass'ın içerisindeyim. Bu döşemelerle beraber bu otomobilin içerisi bir kere çok ferah. Bunu söyleyeyim. Hatta sunroof'un da bu ferahlığa büyük bir etkisi var. Ama hacim konusunda CR-V'den zaten daha küçük olduğunu bu otomobilin belirttik ve bunun etkisini bence en çok arka tarafta hissediyorsunuz. Yani burada sunulan diz mesafesi mesela benim için tam sınırda. Benden biraz daha uzun birisi zorlanır. Bu arada hani sürücü koltuğunun da yine bana ayarlı olduğunun altını muhakkak çizeyim. Baş mesafesi de tam sınırda. Yani 1.86 boyundaysanız bu otomobilin arkasında da rahat edersiniz. Onu söyleyeyim. Arkadakiler için havalandırma sunulmuş. Bakın şurada bir fiş girişi var, güç girişi var, USB girişi var. Bunlar çok güzel detaylar. Özellikle böyle arazide kamp ve benzeri şeyleri yapmayı seviyorsanız bu gibi detayların bu otomobilde sunulmuş olması oldukça önemli ve güzel. Böyle bir kolçağımız var.
Bu koltuk tamamen bağımsız oluyor ve arka tarafa da buradan erişebiliyorsunuz bu arada. Sırtlığını da bu arada ayarlayamıyorsunuz. Yani böyle sabit ve biraz dik bir şekilde oturmak durumunda kalıyorsunuz burada. Şaft tüneli de burada çok etkili değil. Yani çok yüksekte değil daha doğrusu. Ama CR-V tarafı bu anlamda biraz daha iyiydi. Çünkü ben ortaya geçtiğimde artık kafam ufaktan vurmaya başlıyor. Gelin bir de öne bakalım. Bu otomobil hani bir C-SUV olduğunu çok net hissettiriyor. Ön tarafta, arka tarafta CR-V'ye göre daha küçük olduğunu hissediyorsunuz. Daha kompakt olduğunu size çok net bir şekilde hissettirebiliyor. Hatta bunu tasarım detaylarında da görebiliyorsunuz. Mesela konsol bayağı bir ön tarafa ve dik bir şekilde konumlandırılmış. Buradaki alanı daha ferah kılabilmek adına tabii ki bunu yapıyor mühendisler. Ve kalite anlamında hani CR-V'de de belirtmiştim. Hani ondan kesinlikle çok farklı değil. Hatta Compass'ını açık konuşayım, kalite algısı bakımından biraz daha iyi olmasını ben kendi adıma beklerdim. Multimedya sistemi oldukça güzel burada. Çünkü konsol dik konumlandırıldığı için bunu böyle sürücüye daha yakın bir şekilde alabilmişler. Kesinlikle hani CR-V'dekinden daha kullanışlı, daha kolay bir şekilde adapte oluyorsunuz. Menüler daha basit ve bence akıllıca tasarlanmış. Ve buradaki sürücünün muhatap olduğu göstergelerde dijital, yani ön tarafı da böyle bakın şu kısımda oldukça büyük bir bilgilendirme ekranı var. Bunlar güzel detaylar Compass'ta bence. Ama eşya gözleri bakımından kesinlikle CR-V tarafı Compass'tan daha iyi. Mesela vitesin önünde Compass tarafında şöyle ufak bir göz varken vitesin arkasında iki farklı bardaklık var ve bunların haricinde ne yazık ki bu ara birimde daha fazla böyle bir eşya gözü yok. Bunun eksikliğini bence bu tarz bir araçta hissediyorsunuz. Yani biraz daha fazla eşya gözleri bakımından bu otomobilin cömert olmasını beklerdim. Bu arada vitesin önündeki bu kumanda vasıtasıyla otomobilin 4x4 sistemini kendi kullanımınıza göre optimize edebiliyorsunuz. Bu anlamda Jeep Compass oldukça iddialı ve bu iddiasına da zaten birazdan arazide değiniyor olacağım. Kolçak da bu arada Jeep Compass'ta bu şekilde. Yani bu anlamda CR-V tarafı kesinlikle biraz daha iddialıydı. Kapı içindeki gözler de yine yani iş görüyor ama bu anlamda hani CR-V tarafının daha iyi olduğunu sizlere rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Sürüş kalitesi de genel olarak bayağı bir artmış bu otomobilde. Şimdilik sadece 1.5 turbo benzinli motorla alabiliyorsunuz CR-V'yi. 160 beygir var ve tork değeri de 350 Nm. CVT kombinasyonuyla beraber bu motor bu otomobile 10.4 saniyelik bir 0-100 değeri veriyor. Performans yeterli mi? Fazlasıyla. Ben bayağı güzel uzadım şu anda gördüğünüz gibi. Bu arada motorun performansına göre tüketim de çok abartılı bir seviyede değil. Yani ortalama bir kullanımla çok fazla dikkat etmeden bir kullanım yaptığınızda 10-11'lerde dolaşıyorsunuz. Ama bu Eco modunun yardımını alıp işte tüketimi biraz daha aşağılara çekmek için bir çaba gösterdiğinizde 8.5-9'lara kadar çekebiliyorsunuz. Ama bunun aşağılarını görmek çok kolay olmuyor. Çünkü oldukça büyük, ağır bir gövde, 4x4 benzinli CVT kombinasyonu derken hani tüketimi Bundan daha aşağılara çekebilmek çok kolay olmuyor bu otomobilde. Hani bu anlamda daha iyi olan rakipleri yok değil ama ben hani CR-V'nin bu kombinasyondaki performansından genel anlamda memnun kaldım. Çünkü bu otomobil büyük bir otomobil ve biraz böyle ağır başlı olmayı seven bir karakteri var, DNA'sı var. Yani haliyle birçok SUV'da olduğu gibi bunu da böyle virajdan viraja çok böyle yüksek bir limitte atmak içinizden çok gelmiyor. Bunu yaptığınız zaman size verdiği cevaplar bir hayli net ve güzel. Yani gayet güzel bir iletişim var sizde. Ama dediğim gibi CR-V ile daha çok böyle ağır başlı sürüşler yapmak hoşunuza gidiyor. Hatta bir önceki nesle göre bu anlamda gerçekten ciddi bir gelişim kaydetmiş. Bunu çok net hissediyorsunuz. Yani konfor anlamında özellikle yoldaki çukur ve benzeri geçişleri biraz daha iyi bir şekilde sönümleyebiliyor. Kabin sarsıntısı kesinlikle daha azalmış durumda. Peki çok mu yumuşamış? Kesinlikle değil. Ama eski nesline nazaran biraz daha böyle sönümleme anlamında iyileştiğini çok net hissediyorsunuz özetle bu otomobilin. Bu arada konforu ilgilendiren önemli bir disiplinde yalıtım malum. Bu anlamda da biraz daha iyileştiğini söyleyebilirim bu otomobilin yalıtımının. Ama segmentinin en iyisi bence değil. Özellikle yüksek hızlara çıktığınız zaman arka taraflarından otomobilin bagaj kısımlarından biraz böyle rüzgar uğultusu geldiğini duyuyorsunuz. Şanzımanın karakterinden de biraz daha bahsedeyim size. Şimdi eski nesillerdeki böyle CVT'leri kullananlar hatırlar. Özellikle böyle gazdan tam böyle güç istediğimde, yani performans istediğimde, gazı döşeme yapıştırdığımda cevap verme konusunda biraz yetersiz ve isteksizdi CVT'ler. Hatta gücün yarısı havaya giderdi. Ama bu onlara göre çok daha akıllı bir şanzıman. En azından istediğiniz gücü israf etmiyor. Ama hala işte bir çift kavramalı veya bir tam otomatik kadar bence yetenekli ve hızlı değil. Özellikle performanslı kullanımlara geçtiğinizde hani şanzımanın biraz daha böyle o performans isteklerinize hızlı dönmesini, daha seri bir şekilde cevap vermesini bekliyorsunuz, istiyorsunuz. Ama çok fazla böyle hani performanslı kullanım yapmayı sevmeyen biriyseniz bunun eksikliğini çok fazla hissetmiyorsunuz. Şanzımanın bu arada sport modu var veya manuel olarak direksiyon üzerindeki bu kulakçıklarla değişim yapabiliyorsunuz ki bu çok önemli ve güzel bir detay. Güvenlik bakımından da Honda CR-V'sine oldukça fazla donanım sunuyor. Bunların birçoğu opsiyon ama isterseniz alabiliyorsunuz. Mesela uyarlanabilir hız sabitleyici var, şerit asistanı var, şehir içi hani dalgınlık anınızda çarpışma önleme sistemi var. Bu gibi donanımları da isterseniz bu otomobilde alabiliyorsunuz. Özellikle uyarlanabilir hız sabitleyici çok güzel çalışıyor. Avrupa lansmanında da denemiştim. Burada da denedim. Acil durumlarda hani çok böyle kabindekileri tedirgin edecek müdahalelerde bulunmuyor olması oldukça önemli bu sistemin.
Güzel yürüyor. Evet, güzel yürüyor. Yani yerden yükseltilmiş hatta bir kompakt hatchback, bir Giulietta kullanıyorum sanki. Çünkü Jeep'in Compass'ında Giulietta'daki motor kullanılıyor. Biliyorsunuz Fiat grubuna geçti Jeep markası. 1.4 litre turbo bir makine bu. 170 beygir gücünde ve tork değeri de 250 Nm. Hani bu motor 9.5 saniyelik bir 0-100 değeri veriyor. Performans yeterli mi? Bence kesinlikle evet. 9 ileri oranlı bir şanzıman yer alıyor. Tam otomatik bir şanzıman bu. Fazla oran olması çok büyük bir artıyı beraberinde getiriyor. Hem ekonomik sürüşlere hem de performans sürüşlere hakikaten çok fazla katkısı var. Yani ara hızlanmaları bu otomobilin oldukça güzel. Ama ara hızlanmalarda, bu performans istediğiniz durumlarda tek istediğiniz şey bu şanzımandan biraz daha hızlı olması. Yani bir kulakçık eksik burada performans kullanımlarda. Vites üzerinden bu şekilde değişimleri yapabiliyorum. Bayağı güzel yürüyor. Yani şöyle söyleyeyim. Virajlara attığınızda sizi tedirgin eden tek şey biraz gövdenin fazla yüksek olma durumu. Gövde CR-V'deki gibi yere bir tık daha yakın olsaydı çok çok keyifli olurdu. Ama bu halde hiç fena değil. CR-V'den burası bu anlamda daha iyi. İlk hızlanma, ara hızlanmalar bu tarafta daha iyi. Vay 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 diyorum ya. <laughs> Gövde yüksek <laughs> limitine çıktığınız zaman bunu bu otomobil size çok net hissettiriyor. Böyle bir, evet, kafayı biraz böyle fazla açtığı olabiliyor. Bu güç bu otomobile uzun lafın kısası fazlasıyla yeterli. Tabi CR-V kadar büyük olmadığı için bu otomobil daha hafif. Bundan dolayı da hani benzer kullanımlarda bu otomobil CR-V'den hem daha performanslı hem de daha ekonomik olabiliyor. Yani böyle artıları var büyük olmamanın da. Tüketim de benzer kullanımlarda, altını çizeyim, bu tarafta daha düşük olabiliyor. Yani ortalama olarak işte 1 litre daha az yakabiliyorsunuz CR-V ile mesela 9.5'larda gezerken baktım burada 8.5'larda geziyorum. Bu yönleri oldukça iyi bence Jeep Compass'ın. Yani hem arazide yetenekli, hem performans anlamında daha artıları olan, daha az yakan, hem de böyle kamping kafası şeylere daha elverişli bir işte SUV arıyorsanız Jeep Compass tarafı daha böyle iddialı olduğunu size çok net gösteriyor. Yani virajlara bu otomobili atmaya başladığımda beni tedirgin eden tek şey gövdenin yüksek olma durumu. Yoksa çok iyi ayarlanmış bir şasisi var. Yani zorlamaya da müsait. Ama işte yüksek olduğu için bir yere kadar bunu yapıyor biliyorsunuz. Hiçbir zaman bir Giulietta'nın limitine çıkamıyorsunuz ama bu karşılaştırmadaki rakibi CR-V'nin karşısında bu anlamda bu otomobil kesinlikle daha iddialı. Yani beklediğimden daha iyi bir viraj kabiliyeti var bu otomobilin. Viraj limiti var. Hoşuma gitti.
Tabi kabiliyetli olabilmesi için de biraz haliyle sert olması gerekiyor. Bu konuda CR-V tarafı biraz daha iyi. Yani bu otomobile göre çukur ve benzeri geçişleri, yoldaki böyle ufak çaplı da olsa bozuklukları CR-V'nin kabini daha az hissettiriyor. Ama kesinlikle bu anlamda da aradaki farklar çok büyük değil. Bu arada yalıtım bakımından Compass'ın CR-V'ye nazaran biraz daha iyi olduğunu da altını muhakkak çizeyim. Evet arkadaşlar, arazide bu ikilinin neler yaptıklarını gördük. Honda CR-V'nin içerisindeyim şu anda. CR-V özellikle yaklaşma ve uzaklaşma açıları bakımından yani arazide Compass kadar iddialı değil. Yaklaşma ve uzaklaşma açıları ve yerden yükseklik bakımından Compass tarafı daha iddialı. Bundan dolayı da arazide Compass daha iyi olduğunu zaten çok net bir şekilde gösterebildi. Hatta bir iki pozisyonda askıda kaldık az önce gördünüz. Bu şekilde hani askıda kaldığı bir durumda hani Compass tarafındaki 4x4 sisteminin daha akıllı olduğunu çok net bir şekilde gördük ama CR-V'ninkine de açıkçası salak diyemeyiz. Çünkü askıda kaldığı bir durumda CR-V'nin 4x4 sistemi gücün tamamını, yani %100'ünü bir lastiğe kadar iletebiliyor. Az önce onu gördük. İlk etapta bir kaldı CR-V. Çıkmakta bayağı bir zorlandı ve salak bir 4x4 sistemi olsaydı o tip bir pozisyondan kurtulamazdı. Ama belirttiğim gibi gücü tutunmanın iyi olduğu yere aktardı ve öyle bir pozisyondan kurtulmayı da başarabildi. Compass bunu nasıl yaptı? Gelin onu orada göstereyim. Compass bu sihirli 4x4 modları sayesinde arazide kesinlikle size daha fazla yardım ediyor. Buradan otomatikte bırakabiliyorsunuz veya kendiniz ayarlayabiliyorsunuz zemine göre. Mesela kar modu var, işte kum modu var, çamur modu var. Bunları seçtiğiniz zaman o gibi zeminlerden daha kolay bir şekilde sıyrılabiliyorsunuz veya buradan otomobilin diferansiyel kilidini kilitlediğiniz zaman mesela askıda kaldığında ilk etapta otodaydı. Tam ne yapacağını bilemedi ama ben orada komutayı elime aldım, kum modunu aldım, diferansiyeli kilitledim ve hiç tereddüt etmeden Compass çok kolay bir şekilde o askıdan kurtulabildi. Bu otomobil hani belirttiğim gibi on-road sürüşte biraz gövdesinin yüksekliğinin handikapını yaşıyor ama bu handikapı offroad'da kapatmayı çok net bir şekilde başarabiliyor. Offroad'da oldukça eğlenceli Compass. Hem hızlı arazi sürüşlerinde hem de böyle engebe ve benzeri koşullarda kesinlikle çok ama çok iddialı. Sadece rakibi CR-V karşısında değil, bu segmentteki özellikle hani offroad kabiliyetleri bakımından en iddialı otomobillerin başında geliyor Jeep'in Compass'ı. Ama diyelim ki böyle çok zorlayıcı, balçıkvari bir yere gireceksiniz bu tip araçlarla. Açıkçası hani bunlarla o tip yerlere girmeyi çok tasvir etmiyorum ben. Çünkü standart lastiklerle o gibi zeminler çok zorlayıcı olabiliyor. Eğer ki çok kaygan, balçıkvari bir yere girecekseniz özel böyle arazi lastikleri takın bunlara. Tamam, o zaman kafanız rahat eder.
Evet arkadaşlar, videonun başında da belirttiğim gibi benzer donanım seviyesinde bu ikilinin fiyatları birbirlerine bir hayli yakın. Yani hacim anlamında, boyut anlamında Honda tarafının daha iddialı olduğunu gördük video boyunca. Özellikle böyle şehir içinde, ağırlıklı olarak şehir içinde dolaşmak için bir SUV arıyorsanız ve hacim anlamında da cömert bir SUV arıyorsanız kesinlikle Honda CR-V tarafı daha avantajlı. Ama ben böyle biraz daha maceracı ruha sahip SUV arıyorum ve offroad kabiliyetleri olan bir Jeep arıyorum diyen biriyseniz işte bu noktada da Jeep'in Compass tarafı daha fazla ön plana çıktı. Benim bu karşılaştırmadan aktaracağım detaylar bu şekilde. Benim bahsetmediğim, sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Sorularınız olursa alttaki yorum kısmına bekliyorum. Bu gibi başka konularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.